Üstüne düşen çok ciddi bir sorumluluk olduğunu düşünüyoruz. O da yönetmiş olduğu kentte ve ilçede yaşayan vatandaşlarının can güvenliğinin her şeyden, her şeyden daha değerli ve elzem olduğunu unutmaması gerektiğini düşündüğümüz için altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Kahramanmaraş'la beraber yaklaşık on tane ilimizde yaşanan depremde resmi kayıtlara göre elli üç bin altı yüz on sekiz, gayri resmi kayıtları karıştırmıyorum. Onu da artık sizin e, takdirinize bırakıyorum. Bu sebeple bir makamı, bir belediyeyi almak ya da almamak çok önemli değil. Ama küçük bir görevi aldığınız zaman bile vatandaşın hem can güvenliğini, hem sağlığını, hem huzurunu muhafaza etmek zorunda olduğumuzu düşünüyoruz. Biz Deva Partisi Belediye Başkan adayları olarak mottomuz da budur. Güvenlik her şeyden daha değerlidir değerli arkadaşlar. Bu çok önemli. Depremde hayatını kaybetmiş olan tüm vatandaşlarımıza, kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Türkiye'ye bir daha böyle bir acının tekrarlanmamasını tüm kalbi duygularımızla, tüm ekibimizle arzu ediyoruz ki aman bir daha aynı hatalar olmasın. Türkiye deprem hakikatiyle yüz yüze yaşamış olan bir coğrafyada yaşıyor. Dolayısıyla bir yerde fay hattı var ise o fay hattı üzerine herhangi sebeplerle imar, imara açmak, bununla ilgili jeo, e, jeoloji mühendisleri, jeoteknik mühendisleri, ilgili yapı denetimcileri, ilgili belediye, belediye, belediyedeki kamu personelleri, devletin bu konuda master planları, aklınıza gelebilecek tüm konulara bütün görev alan arkadaşlarımızın bu sorumlulukta yol yürümesi gerektiğine inanıyoruz. Bunun için altı Şubat iki bin yirmi dört ve Deva Partisi'nin Antalya'da sahada seçim çalışmasının da start verdiği gün olarak tercih ettik. İkinci aşama, biz Deva Partisi olarak çok ciddi bir şekilde hazırlık yapıyoruz. Hem lokal ilçelerde hem de Türkiye genelinde, Türkiye'nin her yerinde belediye başkan adaylarımız yavaş yavaş açıklanıyor. Ben şahsım Emre Karaşin olarak yirmi dokuz Aralık'ta Genel Başkanımın da takdiriyle, il başkanımın ve genel başkanımın takdiri ve teveccühüyle Antalya Kepez Belediye Başkan adayı olarak e, yola çıktım. Malumunuz seçim her şeyden değerli ve önemli bir sürece evriliyor. Türkiye ekonomik olarak çok derin bir dar boğazın içerisinde.
Artık çok büyük paralarımız yok ülke olarak. İsraf edebilecek gücümüz yok. Bir kenti yönetecek olan her belediye başkanı yönetmiş olduğu vatandaşların kamu, kamuda dahil olmak üzere kamuda tasarrufa gitmesi gerektiği gibi yaşadığı vatandaşlarına da ekonomik olarak faydalar yaratacak projeler üretmek zorundadır. Biz milli sermayenin çoğunun dışa bağımlı olarak yönetildiği bir ülkedeyiz. Bizim altınımız yok, doğalgazımız yok. Bizim işte enteresan enteresan büyük büyük e, madenlerimiz, üzülerek söylüyorum ki yok. Dolayısıyla tasarrufu çok iyi bir kültür haline getirmemiz gerekiyor. Kamunun malını çok israf etmeden dikkatli bir şekilde vatandaşa hizmet olarak götürebilmenin bilincinde yola çıktığımızı ifade etmek isterim. Bunun dışında Kepez'deki adaylığım ve Kepez'de olmasını arzu etmiş olduğum şeyler, bunu bir lansman olarak, projesel olarak bütün kamuoyunun, bütün herkesin olduğu bir platformda sunacağımı ve o projelerin tamamının sosyal devlet ve sosyal belediyecilik kültürüne uygun vatandaşa bir ferahlık yaratacak projeler olduğunu söylüyorum. Ben her zaman aynı şeyi söyleyen, aynı şeyi tekrar eden siyasetçilerden sıkıldığımı, yeni şeylerin söylenmenin zamanının geldiğini, yeni şeyler söylemek zorunda olduğumuzu, yeni umutlar yeşertmek zorunda olduğumuzu, yeni hedefler belirlemek zorunda olduğumuzu hem siyasiler tarafından hem de vatandaş tarafından hissettirmek zorunda olduğumuzu söylemek istiyorum. Vatandaş artık umudunu kaybetmiş. Vatandaş, şunu da belirtmek lazım, güçlünün giderek güçlendiği, güçsüzün de o güçlülerin altında hak ve hukuk açısından giderek zayıfladığı bir hal alıyor ülkemiz. Biz güçlünün yanında değil, haklının ve ihtiyaç sahiplerinin yanında olacağımızı da beyan etmek isterim. Ee, her şey bir tarafa, e, yine bir centilmenlik ve fair play doğrultusunda Kepez'de çetin bir mücadele olacağını ama bu mücadelenin temelinde demokrasinin hem centilmence hem de fair play e, minvalinde yürümesini arzu ediyorum. Ben Deva Partisi Kepez Belediye Başkanı Emre Karaşin, diğer tüm siyasi parti belediye başkanlarının seçim kampanyasında kendilerine de başarılar diliyorum. Bunu da ifade etmek isterim. Kepez'le ilgili olarak mikro düzeyde anlatacaklarımı burada çok fazla anlatmak istemiyorum. Burada tüm kamuoyunun, Deva Partisi'nin Kepez Belediye Başkanı'nın ve aynı şekilde diğer ilçe belediye başkan adaylarımızla beraber artık seçim startını verdiğimizi, Ve gece gündüz Kepez'de ne kadar kapı varsa, Kepez'de ne kadar mahalle varsa, Kepez'de ne kadar sorun varsa bize açık bir şekilde ulaşabileceklerini, kapımızın da sonuna kadar açık olduğunu söylemek istiyorum. Her şeyden yana yeni şeyler söylemek gerekiyorsa yeni ilçeler, yeni kentler, akıllı kentler, teknolojiye entegre olmuş kentler, imar vesaire gibi konuları rantın çok daha ötesinde elli senelik bir Kepez'i hayal ettiren, elli sene sonraki ihtiyaçları şimdiden öngören ve bu ihtiyaçlara yönelik olarak büyük bir master plan yapan bir belediye başkanlığı e, olması gerektiğini ve bunu ben iddia ediyorum. Bunu da vaat ediyorum. Yani biz beş yıllık görev süresi boyunca mazbatasını alan belediye başkanının görevi aldıktan sonra öncelikle seçim borçlarının, belediyenin borçlarının, özellikle seçimden kaynaklı üstüne yığılmış olan borçlardan onları temizlemekle geçen bir iki sene, son seçimin son gününe ya da son yılına kaldığında kamu, kamu e, malını seçim öncesinde harcamaya çalışan bir belediye başkanı seçilmeme kaygısından dolayı kamu malını israf etmeye giden belediye başkanları mantığından uzaklaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Bir belediye başkanı evet kanunen beş yıllık süresi var ama elli yıllık bir vizyon yaratmak zorundadır. Biz küçük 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 planlar yapıp yan yana yan yana koyarak çarpık bir kent yarattık Antalya'da ve Türkiye'nin birçok yerinde de böyle. Ama elli yıllık bir Kepez'i inşa etme, inşa etmek istiyorsak bunun olası yeni göçler, mevcut teknolojiler, sosyoekonomik düzeyin durumu, bütün verileri baz alarak master bir planla yürüyeceğiz. Bu konudaki detaylı projelerimi anlatacağız. Şimdi e, sözü daha fazla uzatmıyorum. E, uzatmak da e, belki nezaketsizlik olabilir il başkanıma, diğer belediye başkan e, adaylarımıza.